Sovyetler Birliği'nin dağılması, Büyük Avrupa İmparatorluklarının çöküşü. Bir zamanlar imkansız gibi görünen bu olaylar, dünyanın gözleri önünde gerçekleşti. Değişim kaçınılmazdır. Bazı uluslar yükselecek, bazıları ise zorluklarla boğuşacak ve gelecek, şu anda tam olarak kavrayamadığımız şekillerde açığa çıkacaktır. Ancak tarih göstermiştir ki, bir ülkenin kaderi tıpkı bir bireyin kaderi gibi yalnızca şartlarla değil, bu şartlara verilen tepkilerle belirlenir. Bu kehanetler gerçekleşsin ya da gerçekleşmesin, bize bir şeyi hatırlatıyorlar. Bilgi sahibi olmalı, bilgelikle uyum sağlamalı ve önümüzdeki belirsizliklere hazırlıklı olmalıyız. Gelecek taşa kazınmış değildir. Onu bugünkü eylemlerimiz şekillendirir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yeni bir küresel düzenin şafağına mı tanıklık ediyoruz? Yoksa tarih beklenmedik bir yöne mi sapacak? Görüşlerinizi